Evet, bugün 1944 Downfall, donların düşüşü de diyebiliriz. Şimdi uydurdum. Benziyor ama şimdi oynuyoruz ki hemen benim ya dur konuşamıyorum ya. Ha, YouTube'a başladığımdaki ilk oynadığım mod da buydu aslında yani kariyerime başladığımda. Düzgün kariyerim olmasa da. Neyse ben moda bir baktım. Aslında Almanya'yı tutabilirim. Tek fark tutamayacak onu. Yani nasıl tutamadan tutabileceğimi şöyle anlatacağım. Bakacağız. Heh. Bunlar yine eklenmiş. Ama bunları nereye göndereceğim? O da var. Yani onlar yine eklense de bana lazım olan birkaç şey var. Burada şimdi. Şimdi buraya ilk önce bir yılacağım. Çocuk adam. Şimdi ağır mikro gerekiyor bu cepheye. Bu birlikler sonuna kadar burada duracak, hatta patlatıp kaçacağım. Yani Ruslara kalmasından iyidir bu arada. Ne? Şurası aslında tutulabilecek arazi. Ama önemli olan aması şu. Şurası değil. Yani şuradan bir çekilme yapılacak. O net. Buradan kademeli bir çekilme yapılabilir. Birlikler yavaş yavaş senkronize edilir bu arada. Anladığım kadarıyla bu olması lazım. Ama patlayacağım zaten. Şimdi indi. 13 birlik. İlk önce çekilmeye bakacağız. Şimdi bunlara bu orta hat tamam. Bu orta hatta tutur. Kiev'de olsaydı Kiev'de tutacaktım. Ama onları bir arkadan yapabilirim aslında ya. Şöyle Minsk'ten. İlk önce buradaki orduyu kaçırmam lazım. Şuraya iki tane mikrofon yapacağım. Buraya geleceksin. Çocuk adam. En hızlı Jelgava hattına gelecek bunlar adam. Başka bir ayarlayacak şeyler çok var aslında modda. Şimdi bunları hemen sayılarını çekeceğim. Bundan 50 tane yetecek. Bundan 25, 25. Bunlar elit olacak. Bunlar Wolfstorm'lara vereceğiz diye düşüneceğim. <clears throat> 25 buna. 10 buna veririm. Anti tank gerekir. Bas, bas çocuk adam. <laughs> Kesemem için de lazım. Her şey lazım bu ülkede ya. İşte şu hangisini silip silmemek arasında kaldım ama hepsi lazım onu anladığım kadarıyla. Şimdi. Heh. Şimdi şunu da sil. Ne kadar? Şu kadar vereceğim. Bunlar gidebilir. Tiger 1'e gidebilir. Medium tank. Heavy tank basmam da. Birliklerin içinde olduğu için mecburi olarak azıcık basacağım. Bu tarz bir üretim bandı aslında ideal. Başka bir şey yapılabilir mi? Yok. Bence yok. Yani Ego şeyle son DLC ile uyumluysa bile ben buradan çok güzel iş çıkartırım. Ki uyumlu. Operation Green. Yok, bu olmayacak çünkü bunlarla savaşacağız. Şimdi orada focus'a gidelim ama şimdi çok kararsızım. Amerikan Bomber. Heh, Şimdi bunlar eklenenlere büyük ihtimal almam lazım. Yanlış anlamadıysam. Ya, şu anda siz burayı ikinci dakika olarak izliyorsunuzdur büyük ihtimalle de ben burada bayağı düşündüm. Neyse şunu alacağım. Hayır. <laughs> Bir tane bile mikro yapmalarına izin veremem. Ölümüm olur, ölümüm. Öttürürler adamı. Allah'tan ayrık gitmiş. Ayrık gitmese ne yaparlardı? Şunlara gidelim ki biraz buff alsın. Buna gerek yok. Bu lazım. Yüzlük hat yapı. Full yani. Artık şöyle bir artık anakarayı silahlandırma yarışı diyeceğim. Ondan önce Jelgava hattı benim düşündüğüm ama yani tek düşündüğüm hat projem. Şimdi şöyle yapacağım. Şurası net fortlu. Burayı patlattık. Heh. Evet. Patlatma time. Sovyetler bize bunu yaptı. Sıra bizde. Tamam. Şöyle. Sovyetler kullanamaması her açıdan iyi olacaktır. Burayı patlatamıyorum çünkü burası bizim çekildiğimiz topraklarda. Full zarar vereceğiz. Çekildiklerine pişman edeceğiz bir nevi. Birazcık zarar. Burada zarar veremeyiz. Aksine kendimize zarar vereceğiz gibi durur orada. Nükleer lazım. Ya burada her şey var ama her şey yok gibi de. Şu bunker yani Führer yakında bunker'a girebilir. Süpersonic jet. Kaç tane diyorsunuz beyefendi? Neyse her yola yapacağım. Fleet submarine'ler aslında olabilir. Submarine teknolojisi lazım bize. Amerikan bomber değil de Amerikan bomber. Buff alıp gideceğim. O yüzden yok. Uran machine. Burası boş kalsın ya. Hayır. Lütfen doğru çekilin. Hayır hayır. Çık çık oradan. Çık çocuk oradan. Çık bak oradan. Paket var. O paket yersiniz oradan. <laughs> Allah'ını seven devansa gelsin. Allah'ını seven devansa gelsin. Aa dur. Çık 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 çık. Hayır ora. Dur. Çok gereksiz tepki veriyorum ama. Hadi hadi. Ha dur kurtuldu. Şurayı da kurtulsak. Acilinden çık. Acilinden çık oraya. Dur. 3x yap. Mikro lazım mikro. Hadi burada daha general bile vermedin düşün. Düşünelim, düşüneyim, düşünelim, tartışalım. Buralar ilk önce bir ayrı bir ordu olarak şey olacak. Buraya desteğimi de vereceğim. Her şeyimi. Burası yer arası bittik. Walter Mode yani Sovyetleri buradan karşılamayı planlıyorum daha çok. Modke. Şöyle bir student atayabilirim aslında. Student pek lazım olabilecek bir şey değil bana bu aşamada. Hadi be düzgün çıkın şuradan. Şuradan bir düzgün çıksak atsak kendimizi anakaraya. Anakara demeyeyim de. Bir de şey yapıyorum. Uf, dur daha buraların. He, panza. Panza. Şimdi şöyle modda yanlış hatırlamıyorsam şey eventte çıkarma var. O yüzden sade şey vermek üzere limanlara ki AI maalesef mayınlamış.
Heh, tamam, asıl bir uçak zıkkımı daha var değil mi? Şimdi şöyle bunları hepsi al. All in Berlin diyeceğim. Çünkü başka şey yok. Ya Berlin'e gelmeliler. Berlin'de hepsini bölüştürürüm. 3-5 stokta da var ha. Stoktakiler bir şey yaramaz. Onları reinforcement, yani uçak filoları yenilemek için kullanırım. Şimdi Berlin bombalanamaz ilk önce. Bekle. Tamam. Şimdi Western Germany de bombalanamaz şahsi fikrimce. Oo, dur. Tüm uçağımı bence ilk aşamada İtalya'da çıkartmayı püskürteceğim. Ya oğlum bak, burası tilt bir cephe olacak. O belli. Tiltim diyor bana. Tiltim. Moltke'nin ordusu şimdi. Moltke. Ya bir tanesi Moltke verdim. Ağzıma takıldı o isim. Hadi bir düzgün yapacağım şunu. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Düzgün atın şunları ya. Hadi. Yani ne olursa olsun savunmada her şeyi kullanacağım. Beşikteki bebek daha iyi kullanabilecek bir şey. Hayır, hayır, hayır. Pin, pin, pin lütfen pin. Abi pin yap. Aa dur, aldık, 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 aldık. Ha, dur. Herkes gitmesin. Birisi buraya vursun. İlk önce ana saldırıyı kapatacağız. <laughs> Şimdi şöyle şu ordu önemli bir yere gidecek. Yani şimdi her şeyi ayırmıyorum. Farkındayım ama ayıracak zaman yok. Şöyle Minsk'e doğru bir de şeye doğru gideceğim. Çocuk adam. Urban de burası bana. Urban değilmiş ama supply attılar. Yenir Omega 5. Şimdi şuraya bir <laughs> umarım savunabileceğiniz. Ha dur. Düzgün bir çekilme. Dur, düzgün bir çekilmeyle şuraya kendimiz nehirin altına arkasına atabilirsek çok iyi. Şimdi şöyle buraya aslında getirebilirim bir şeylere. Uçakları olur aslında. Uçakları buraya getireceğim full. Ne var? Enemy bomb çok var. Fighter bir kısmı yüzlerden başlıyorsa şu havalimanından kaldırırım. O taktik mi? Alın şunları da. Close air support vereceğiz azıcık. Lazım çünkü. Tamam. Şimdi. İtalya hava muharebeleri. Koyabildiğin uçağı koy. Şimdi şöyle burada bir yerde benim ayırdığım özel bir tümen var. Heh. Şunlar değil mi? Şimdi buna Erich von Manstein atayım. Mareşal de dedim ya. Yok, Erwin Rommel'de o. İkisi aynı adam gibi geliyor ama farklı. Şimdi burayı hızlıca temizleyeceğim. Metlerle özellikle şu malum bildiklerinde vision'ları acayip iyiymiş. Yani template olarak ya. Şimdi her cepheye de bakamıyoruz maalesef. Dur, her şey dağıldı. Aha dur, Vitapeski'yi de kaybettik, iyi halt ettik. Şimdi şöyle Dur. <laughs> Şimdi Vitebsk kaybedilmesine göre. Şimdi Riga'dan bir Minsk yaparım. Yaparız, yapılır. Yapılması lazım şu an. Şu havalimanı işimizi görür. Ama dur. Şuraya kadar anca savunuruz. Kalan birlikler organize bir şekilde şu adamın birlikleri şu Minsk hattına diye bir hat düşündüm. Oraya çekilmeli. Şöyle maalesef burası paket olacak. Lütfen çekilemezsem. Hala da burada çekilemeyen adamlar var ya, anlamıyorum. Of, destek göndermek iyi bir seçenek olur oraya. Heh, tamam. Bu birlikler aslında işe yarar. Hanzo arayan çerçevesinde. Ama çok şey yapacağı için sıkıntılı. Şunları şu cepheye bir yere şöyle Minsk'i savunmaya gönderirsem her halükarda iyi olacak. İyi savunamıyorum. Farkındayım. Yapacak da bir şeyim yok. Yani düzgün oynayamıyorum. Düşman çok güçlü. Ya, üstün bir hoi4 ustası da değilim. Ne yapacağım bilmiyorum ben ya. Şu an. Heh, dur. Kardonisi aslında biz İngilizlerden bir şey yemeyiz bu halükarda. Aha bunda bu huyudan yiyeceğiz ama İngilizlerin şöyle bir. Ama dur, bu ölüm hattı. Bu değil. Raiding. Şöyle. Atlantik duvarı. <clears throat> Umarım başarılı olursunuz. Umarım. Konvoy geçeceklerdir buradan. Amerikalılar destek gönderirken bölgeye. Onları avlasak iyi olacak. Hadi lütfen itin şunları ya. Başka çarem yok çünkü her cephede tıkandım. <clears throat> Ha, dur aslında. Şu Sovyet cephesi gidiyor. Burayı da patlatamıyorum ki, bana zarar. Şunu şöyle, şu aklıma bir şey geldi. İnşallah tüm birlikleri burada seçtik. Görüşürüz Rusya. Merhaba Romanya'nın nehri. Şimdi şu halihazırda tutabildiğim bazı hatlar varken niye değerlendirmeyeyim? Şimdi şöyle atom tutuşan. <laughs> Arkadaşım savaşta her şey mübah denildi bize. Hızlıca, hızlı hızlı hızlı. Sırf hiç böyle 5x oynarım bir ama mikro yapmak için oynamıyorum. Şuna heh. Şimdi şöyle olabildikçe geri hatlara böyle. Şu orta cephede bir boşluk yoksa tamam. Ya şu hattı yeni icat etmiş olabilir. Yani Stalin hattının alternatif şeyi Hitler hattı gibi. Şuraya keşke şurası bizde olsaydı da. Buraya girme gibi bir planım yok asla. Ama şimdi şöyle, umarım şurada konvoy redlerimiz başarılı. Hiç başarılı ya, çok kötü. Ama buna bile şükredeceğim. Ne diyeceğim, ne yapacak bir şey yok. Ana hatta çekilmemiz lazım ki o kırmızı baloncuklar gelmesin. Heh, şükür şu fokusa. Aha buradan hiçbir yere zırh şey yapmadım. Ve French'e falan da gidemiyoruz.
<laughs> Al al al, atak defans <laughs> her şey lazım. Şimdi şöyle. Kim bana iyi bir şey yapar? Armorlar çok var. Bunlara yatırım iyi olur. Savaşta da ekonomi düşünemiyorum. O yüzden kimi alırım? Ay konuşamıyorum. Kardeşim. Şimdi şunlara bakmak bile saçma. Film direktörü. Alırız. Alınır. Mobil. Mobil zaten gidiyoruz. <laughs> İyi bir halt var sanki mobilde, değil mi? Grand Battle lazım şu an bize. Savaşın başındaki doktrinler bizi zorlayacak. Şunu ver. Şurada da hat var. <laughs> Hat, hat. Hat, hat orayı tutamıyoruz işte. Oradan da çıkacağız. Madem orada tutamıyorum. Biraz daha gerisinde tutmayı deneyebilirim. Dur, ne? Daha kötü oldu. Şöyle. Oha, burayı fort dizmemişim. Şimdi dua ediyorum işte. Yani aslında dua etmem lazım. Fort dizilmedi diye. Hızlı çık, hızlı çık oradan. Hızlı çık oradan. Düşmanımız bize geldikçe biz onlara. Aa bak Luftwaffe. Dur. Patlatırsak bize zarar. Burası patlatılırsa bize zarar. O yüzden çıkın. Çıkın çıkın. In the winner. Şu başı lazım. Eskiden direkt ben line attack'la ayırmıştım. Ona rağmen iyi bir şey yaptım şu an. Ha, eskisine göre iyiyim. Eski videomu da <laughs> koymak isterdim de şu an koyamıyorum. Koymuyorum. Unuttum çünkü. Galiba silindi. Bilmiyorum da. Şimdi. Boş tümenlerim çok fazla var. Çok büyük bir kısmı aslında bu. Infantry ya. <laughs> İtalya artık kötü bir hedef. Şöyle Minsk'te tutacak bir şey yok. Ya aslında Sovyet marşlarıyla kandırabilir miyiz? Ben sanmıyorum. Üretemiyorsun, bırak. Şimdi en sonunda full herkes orduya diyeceğim. Kötü olacak. Aslında. Aa bak. Aa dur. Dur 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 dur. Seni alırım ben orada. Ama pis vuramıyorum. Ay enayi. Şimdi Steiner'in saldırısı birebir de dedirtmeyin bana burada. Kanadalar boş çalar. Diyelim. Hadi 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 hadi. Yarsak yaramıyorum ki. Şimdi ne var? Kes yok ki. Orada kes gözükmüyor. Destekleyin be. Zukov mu? Zukov Mareşal lan. Zukov Mareşal değil mi? Bak Zukov'la değil veriyorlar orada. Habire şurada bir debuff yiyorum. Şuraya bir aslında şu Rusları şimdi şöyle aslında tutabileceğim yerlere yavaş yavaş geldim. Hı. Hadi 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 lütfen.
Arkası da yapamıyorum. Yıl geciktiği için yok olmuyor. Buradan da bir şey yapamam. En iyi şey Ruslara karşı atak. İyi bir yan var. Ruslar buraya gelemedi. Ben şu an tek iki cepheyle uğraşıyoruz. Aslında biz uğraşmıyoruz. Evet, tutarız burayı. Şimdi burayı tutmak demek. İyi, dur dur dur. Şimdi puppets, puppet, puppet, puppet. Senin adam benim adam tam olsa. Yok oğlum. Şimdi aklımdaki fikir olmayacak büyük ihtimalle. Ya oy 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 oy. U-boot'um gitmiş. O üzdü. Konvoya gerek yok. Alacak bir şeyimiz yok. Ama Kurtuluş Submarine'leri aslında bu iş bir şey kurtarabilir. Şnorkel 1 mi? Şnorkel 1. Hiç yok mu bunun? Araştırmaya üşenirim zaten. Hadi evet. Her neyse işte submarine şirketi gibi. Şöyle 3 tane şeyden bir submarine basımı yapacağım. Mikro yapmak lazım. O yüzden yavaş oynatacağım. O da var. Hı. Neyi? Düzlük. Kış. Destekleyin şu birlikleri. Kendi zor olan baloncukları görmek istemiyorum. Alamayız ki havayı da. Orta cepheyi, orta cepheyi. Ha, Railway'de koymuş. Aferin. Dur. Sen Railway koyarsın. Erkek adamsın ya. Ha dur, ben mi Railway koydum? <laughs> Pardon, adamlıklar karışmış olabilir. Öyle bir şeyler yaşanmıştır. Mutlaka bir arkada tutulur. <laughs> Yardım olan cepheye doğru mu götürsem hepsini? Burada tuttuk ama ya. İlk defa bir düzgün bir tuş yaptım. Dünyayla savaştayız. Japonlar naneyi yedi. Sayın Hirohito. Bu işe yaramayacak maalesef. Biz kazanırsak Japonlar kazanacak ama. Öyle bir şey var. Adamlar da bombardıman yapıyor. Sovyet marşlarıyla karşılasak yer mi? Yer bence. Buradan geçiş var mı? Sanmıyorum ama yine tutacağım. Belki çıkarma gelir, oradan çaprazlamasına bir şeyler gelebilir. Ruslar tutar. Rus'u bile tutsam yeter bana. Vallahi diyorum ya. Ruslar bizim için sıkıntı. Patlattım patlattım, gelemezsin. Unutacaksın kardeş sen onu. Sen oraya kuruyu yemeyeceksin. Sen o kuruyu yiyemeyin. Şöyle Norwegian Coast'larda da bir raid çalışmamız olsun. <laughs> Dur. Şimdi şöyle füzyonlarda şey alıyorsak yandık.
Na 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 na. Tüm şeylerimi oraya kaydıramamanın acısını çekeceğim. Ama bunu yapmak zorundayım şu an. <laughs> Çok güzelmiş. Biz onları nasıl yapacağız yardımı peki? Şimdi şöyle. Şöyle. Spam link, spam, spam, spam. Bunlar çok güçlü aslında. Siz bilmiyorsunuz. Ama şöyle biz burada tutamayacağımız için ben bunları silmeyeceğim de ya. Şöyle gerekir. Belki. İçinde enkabı var. Bir gün akmadı ha. Ne? Ne? Hayır. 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 Hoca durdur oyunu. Hoca, hoca. Hoca bu olmuyor yalnız ya. Bu saldırı buff'ı verdi değil mi? Ayıp. Çok ayıp. Tasvip etmiyorum. Tasvip etmiyorum. Buff'ı da göremiyorum. Çok iyi. Bu ayrı bir şey. Bu bize direkt saldıracak. Ama tutacağız. Umarım. Tutamıyoruz. Neyse bu bölümde bu kadar diyelim. Bir dahaki bölümde inşallah görüşürüz. Yani bir yenileceğim gibi ama Polonya line'ını tutacağım diğer bölümde. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım bir dahaki bölümde görüşmek üzere. İyi günler dilerim.